Merhabalar dostlar, arkadaşlar FinTables sitesinden e, alınan, Twitter sayfasından alınan veriler arkadaşlar. Bunların ilk önce onu söyleyelim. yedi on üç Ekim iki bin yirmi dört yeni iş ilişkisi açıklayan şirketler diye açıklamada arkadaşlar linkini bırakacağım, bakarsınız oradan. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Gerel bir nokta dokuz milyonluk iş, iş, iş ilişkisi açıklandı. Bunun yıllık satışlar oranı yüzde üç virgül altmış beş. E, Megap yüz elli milyon arkadaşlar açıklandı. Türk lirası olarak bu da yüzde üç virgül on dokuz. B M S Tel yirmi altı bin üç yüz arkadaşlar. Baktığımız zaman sıfır nokta sıfır yedi oran olarak yıllık satışın oranı. Kardemir'de on nokta üç milyon dolar euro arkadaşlar. Bu da sıfır nokta altmışına tekabül ediyor. Forte'ye baktığımız zaman elli altı nokta dört milyon T L, bu da yüzde altı nokta seksen olarak karşımızda. Miatek arkadaşlar yirmi yedi milyon liralık bir açıklama. Bu da yüzde bir nokta elli dört. Arkadaşlar Sinika yirmi sekiz nokta altı milyon yüz kırk yedi bin iki yüz dolar ve dört yüz elli bir bin euro ile yüzde bir nokta seksen üç yıllık satış oranına. Ve B R L S M'ye baktığımız zaman arkadaşlar yirmi yedi buçuk milyon Türk lirası, o da sıfır nokta elli altıya tekabül ediyor. Marble iki yüz kırk dört bin iki yüz Amerikan doları, o da sıfır nokta elli bir euro. Karsan'a baktığımız zaman on yedi bin sekiz yüz arkadaş, on yedi milyon sekiz yüz bin euro, o da yüzde yedi virgül on yedi, yedi virgül on satışına denk geliyor. Art Y Z'den altı yüz seksen altı bin dolar, o da bir nokta altmış beşine. Link arkadaşlar yüz on dört bin dolar, o da dört virgül otuzuna. Akdeniz Yatırım Holding'de bir nokta bir milyon dolar, o da yüzde yirmi dokuz arkadaşlar. Burada en şanslı olan geçen hafta iş ilişkisi bakımından Akdeniz Yatırım Holding yaklaşık yüzde otuzunu arkadaşlar, yıllık satışın yüzde otuzunu tek bir iş anlaşmasıyla çözmüş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Arkasından tabii Karsan geliyor arkadaşlar, onu da söylemekte fayda var. Arkasından da Forte. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.